Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı konut satışlarını açıkladı. Buna göre konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altı virgül dokuz azalarak yüz otuz altı bin yedi yüz kırk dört oldu. iki bin yirmi yılı Eylül ayı itibariyle Konya'da toplam konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on dokuz virgül beş, bir önceki aya göre yüzde on dokuz virgül üç oranında azalarak üç bin iki yüz kırk beş adet olarak kayıtlara geçti. Konya üç bin iki yüz kırk beş konut satışıyla Türkiye genelindeki toplam konut satışlarından yüzde iki virgül dört pay alarak on birinci sırada yer aldı. iki bin yirmi yılı Eylül ayında Konya'da satılan konutların yüzde on sekiz virgül üçü ipotekli olarak satıldı ve ipotekli satış oranının en fazla olduğu iller sıralamasına göre Konya altmış dokuzuncu sırada yer aldı. Ayrıca iki bin yirmi Eylül ayında Konya'da diğer satış türleri sonucunda iki bin altı yüz elli iki konut el değiştirdi. iki bin yirmi Eylül ayında Konya'da satılan konutların bin yüz altı adedi ilk defa satılırken iki bin yüz otuz dokuz konutsa ikinci el konut satışıyla el değiştirdi.